Değil, bak. Ben de şimdi burnumdaki etleri küçülttüm kimyasal olarak. Deney yaptım kendime. Bak öküz gibi nefes alıyorum. Ama hala gece ağzımdan nefes alıyorum. Niye? Çünkü beynim hatırlamıyor ki burnunu. Anlatabiliyor muyum? Bir burnun olduğunu hatırlamıyor beynim.
Evet.
kırk gün boyunca
Evet.
normal gün içerisinde burnundan nefes al, beynin burnunu hatırlasın.
Anladım hocam.
Yoksa geçmez. Anladın mı baba?
Ya ben bunu artık atacağım yataktan. Hor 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 bu nedir ya?
At gitsin ya, yaşlanmış zaten. Bu göbüş ne göbüş?
O onu verdi.
Var mıydı evlenirken abi bu göbek?
Yoktu.
Ah, ah.
Vallahi yoktu.
<laughs>
Yani bunu mu gördünüz şimdi? Keşke montu çıkartma.
Ya adamı atacağım da erkeklere, hep kadınlara değil ya, biraz da erkeklere yani.
Keşke montu çıkartmasaydım.
Aynen hocam.
<laughs>
Keşke çıkartmayaydım montu.
Sen göbeğe sar, ondan sonra adam horluyor diyor. Adam da yaşlandı da genç sana ekmek yetiştirecek diye kendini parçaladı. Yine saçı beyazlamamış çok.
Evet çok. Biz de beyazlık ya.
Sen güler yüzlüsün ya ondan.
Ondan.
Hanım, hanım güler yüzlü olmadı mı saçlarım bembeyaz oluyor.
Duygu Hanım yok muydu?
<laughs> Yok.
Tüh.
Ceyda Hanım da Duygu Hanım da ben dünyanın en şanslı adamıyım. Öküz olan benim.
Estağfurullah.
Estağfurullah hocam.
Ya vallahi öyle. Yeni yeni düzeliyorum abi. Tam böyle uyuz. Düşünsene çocuğu dört sene boyunca her gece yıkayıp uyuttum, saçlarını tel tel kuruttum. Manyaklık yani.
O burada çok insanla uğraşmaktan oluyordur bence.
Ya yok, yapım bu. Mükemmel olmak zorunda. Mesela ben çok sevdiğim insanlara çok bağırırım.
Hı hı.
Aslında çok bağırdığım insanlar çok sevdiğim insanlardır. Çünkü onu, o mükemmel olmadığı zaman ben onun adına üzülüyorum, anladın mı?
Olmaz. Aynen.
Sinir oluyorum yani.
O takıntı olsun.
Kendim yetmedi, o da... Ha. Septik düşünce yapısı deniyor buna. Manyaklık. Yani plastik cerrahi için iyi bir şey. Ama hayat çekilmez hale geliyor bir süre sonra.
Evet.
Çünkü köprüden bile geçerken köprüde bu ampul niye yanmıyor diyorsun yani. Düş, bak düşün.
Her şey takılmıyor.
Evden abi.
Evet.
Ritz Carlton'ın bir gece baktım evden uçak ikaz lambası yanmıyor. yüz elli beşe aradım.
Allah Allah.
Boğaz Köprüsü'nün bir tane lambası yanmıyordu. Belediye başkanının oğlunu aradım ya. <laughs> Abi bu lamba yanmıyor diye.
İşte e, takılıyorsunuz bu sefer.
Ha, aynen öyle.
Evet.
Gel bu adamla yirmi dört saat yaşa.
Evet.
Ben hep yaşıyorum.
Biraz zor.
Ben ne yapayım?
<laughs> O daha zor.
Kendimi çekiyorum ha.
<laughs> Aynen öyle. Kendimi çekiyorum abi. Güzel. Tam bir erkek burnu. Eskiden at hırsızı burnu vardı.
Evet.
Aynen.
Şimdi erkek burnu. Abi az güleceksin.
Tamam.
Bu yara izlerine Scarex diye bir şey yazacağım sana, silikonlu. Onu süreceksin.
Tamam. Tamam.
İz birazcık kalacak. Çünkü kalın derisin, pis iyileşiyorsun.
Aha.
Ben de pis iyileşiyorum. Bak benim de burada yara izim var. Çocukken kelebek bıçağıyla kesmiştim kendimi. dokuz yaşında kelebek bıçağıyla oynayan bir adam.
Doğrudur.
Düşün nasıl bir yara, manyak.
Evet.
Ne olacak bu Bilgehan'ın hali diye büyütüldüm hep.
<laughs> Ama günün sonunda en başarılı benim.
Evet. Evet.
Ne olacak yani bak abi öyle yaramaz bir, yani yaramaz değil de yani hep bir ne olacak yani bu adam nasıl adam olacak? Adam kötü manada değil yani bir şekilde sürekli bir, bir bok yiyor yani.
Evet.
Anladın mı?
Anladım.
Kurcalıyor yani her şeyi.
Evet.
Sonra günün sonunda hala öyle.
Kızınız sakin mi bari?
Değil.
Size çektiyse.
Bir de annesinin manyaklığı da var. Tam böyle karışım olmuş ortaya.
Karışım.
Dünyaya atom bombasını atıp çekildik abi.
Aynen.
<laughs> yüz altmış I Q'lu bir çocuk.
Öyle olmuş biraz.
Evet.
<laughs> Ama onda biraz daha tabii profesyonel davranıyoruz. Anne babalar. Çünkü herkes annesinden babasından geliyor.
Evet.
Şimdi hepimizin, bizim neslimizin çocukluk travması var.
Evet.
Var.
Onların öncesinin de var. Rus'la savaş bitmemiş ki bir türlü.
Yani.
Baba görmemiş ki kimse. Doğru mu?
Doğru.
Ermeni soykırımını yaşamış. Düşünsene. Yani şu an Suriye'deki bir çocuk ne kadar sağlıklı büyütülebilirse, Kurtuluş Savaşı ve sonrasındaki dönemde bir çocuk o kadar sağlıklı büyüyebilir. Yine bizim annemiz babamız muhteşem yani.
Tabii tabii tabii.
Yani ben annemin babamın yaşadığı travmaları yaşasam şimdi deli beni lapede yatırıyorlardı yani.
Doğru.
Biz düşün, bunca bolluğa rağmen, bolluk dediğim şu, sıcak su var. Kayışdağı'ndan su aldığınızı unutmayın.
Evet.
Doğru mu? Siz de hatırlıyorsunuzdur.
Yani.
Tabii tabii tabii.
E, Çöp dağlarını hatırla abi. Hatırlıyorsun değil mi?
Çok geçmişe gitmeye gerek yok ya.
Yani anlatabildim mi?
Evet. Evet.
Ee, bunu bir herhangi birini övmek için söylemiyorum. Haliç'in geçinden, yanından geçemiyorduk. Hepsi farklı partiler farkındaysan yani, tamam mı?
Evet.
Nurettin Sözen de iyi bir adamdı aslına bakarsan. Bizim Cerrahpaşa'dandır. Ee, ama o, o bir şeylerin tam altyapısını oluşturdu.
Evet.
Yani ya, gerçekten oluşturdu. Ondan sonra ya bu bir siyasal düşünce değil. Giderek dünyadaki bolluk artıyor. Mesela ben küçük çocukken bir tane asker çok pahalıydı. G I Joe, çok zengin çocukların G I Joe'su vardı. Bizim, tamam mı? Şimdi her yerde Çin malı, yani şey bu, satın alabiliyorsun çocuğuna. Tamam, çok zor. Bak burada sonra bana kızıyorlar. Zor ama herkesin evinde sıcak su var neredeyse artık.
Evet.
Herkesin evinde neredeyse doğalgaz var. Doğru mu?
Daha rahatsız eskiye göre.
Ya abla donmaz daha on sene öncesine kadar buzlu yapmaz diye reklam vardı ya.
Çok rahatsız. Evet.
Evet.
Bak buzluğum var. Bir beş bin kilometre öteden gel, kışın kiraz yiyorsun, muz yiyorsun. Tamam sürekli yiyemiyor olabilirsin ama yiyorsun.
Her şey. Yiyoruz yani öyle de böyle. Yiyoruz yani.
Herkesin evinde artık keçi peyniri var. Doğru mu?
Evet.
Sıcak suyumuz var. Güvenlik, güvendeyiz. Sokaklarda anarşi yok.
Çok şükür.
Evet.
Asker artık, polisten korkmuyoruz artık. Bak.
Evet.
Eskiden korkardık.
Korkuyorduk.
Artık korkmuyoruz. Bir hakimin, neredeyse bir hakimin karşısına gidince bile ne diye çıkıyoruz. Doğru mu?
Evet.
Ha, tamam işin boktan tarafları da var ama yani.
<laughs>
Ee, ve hiçbir şekilde benim, bizim neslimiz bunun bedelini ödemedi.
Evet.
Biz de savaş gördük. Ha tamam, ben doğuda babamla beraber gördüm ama mecbur hani oralarda lojmanda oturunca. Ama günün sonunda hiçbirimiz ne savaş gördük, ne kıtlık gördük, ne yokluk gördük. Doğru mu?
Doğru. Aynen öyle.
O yüzden biz bir sonraki nesle ne diye yapardık? Ne görmedik? Baba şefkati.
Evet. İşte o, onlar da tabii tabii eksikliklerimiz
Bir yerlerden ödün verdik.
Şimdi biz yeni nesil olarak bokunu çıkardık baba şefkati.
oldu yani. Evet. Eksikliği güya gidermeye çalışıyoruz ama fazla yapıyoruz.
Fazla yapıyoruz.
Ha, bu sefer bize bağımlı çocuklar.
Evet.
Ben eskiden Vera çok bağımlıydı bana. Şimdi mesela yazlıktan giderken sallamıyor bile. Benim hoşuma gidiyor. Öyle, çünkü yarın ölebilirim abi.
Evet.
Allah.
Anlatabiliyor muyum? Bana bağımlı bir çocuk yetiştirmek, çocuğuma iyilik yapmak değil ki, egoistlik.
Doğru.
Anladın mı?
Aynen.
Hipnotize ettim, uyandım, gidebilirsiniz.
Hocam
Burnunu soracaktım, unuttum ha
<laughs> Ne soracaktım filan.
burun içini nasıl temizleyeyim?
falan. <laughs> Bitti o falan.
Ben aslında iyi burun yapmıyorum, hipnotize ediyorum.
<laughs> Burun içini nasıl temizleyeyim hocam?
Oksijenli suyla devam.
Devam mı?
Ama çok da fazla oksijenli su kullanırsam bu sefer yara yapıyor. Bir hafta sonra kes. Rinopentin var ya.
Var.
Evet.
Sümük olan.
Aha.
Sümüğü akıt. Bir dakika.
Ama gitmiyor diyor. Akıyor geriye diyor. Şurada bir et parçam var diyor.
Ah bak rinopent o et parçalarının deri fazlalığı abi. Bak senin bu göbek böyleydi, birdenbire buna düşürdü.
Şurada var mesela içeride.
İşte o topladı topladı bir sene. Toplamadı çıkaracaksın. Çoktan aza gitmek her zaman mümkün.
Anladım.
Ama azdan çoka gidemem. Ya toplarsa?
Anladım.
Sonuçta bir sürü kadın kilo veriyor. Bazısı topluyor, bazısı toplamıyor.
Hayır bana bakarak onu söylemeseydin değildi yani.
<laughs> Abla Inception ekmek yiyeceğiz daha sana. Daha sizden çocuğu okuturum ben.
<laughs> Sık sık buradayız ya. <laughs> Anlaşıldı yani.
<laughs> O, ee, o zaten koyduğunda biraz sabredersen eriyip arkaya akar.
Evet. Anladım.
Hemen kaldırma. Azıcık damlat. Biraz bekle. Vücudun ısısıyla o zaten eriyip içeriği yağlayacak.
Anladım.
Burun ne kadar kompleks bir organmış değil mi?
Evet.
on gün burunsuz yaşadım. Ne kadar önemli bir şey olduğunu anladım.
Aynen.
Öyle ya. Gerçekten öyle.
Nefes alamıyor hala.
Bak baba çok zor bir şey buruna tekrar alışmak.
Rahatsız oluyor.
Neden? Çünkü ağırlık kaldırırken de spora eskiden gidiyorduk göbeğimiz yokken. Tamam mı? Yeniden başlayacağım bu arada. Hem de bir YouTuber'la başlayacağım. Karı koca ikisi de YouTuber. Kız şeyi çalıştıracak. Duyguyu.
Hı.
Oğlan beni çalıştıracak. Kızlar erkekler.
Ha, çok güzel.
Hı? Şimdi bak. Bunu yapmayı sporda dahi beceremiyoruz. Anladın mı?
Evet.
En azından saatte beş defa, on defa yap. Her nefesini düşünme, kafayı yeme.
Anladım.
Saatte on defa burnunun varlığını beynine yeniden hatırlatman lazım. Ne kadar, ne kadar süre? kırk gün. Çünkü kırk günde deproteinize oluyor. Yani de, o alışkanlık dediğin şey beyne nasıl kodlanıyor?
Evet.
Alışkanlığı oraya şey kalemle yazmıyor ki. İki tane orada e, sinap, iki tane sinir birbirini görüyor. Arada bir kavşak oluşuyor. Bir yapı ol, köprü oluşuyor.
Hı hı.
O köprüleri yıkıp yeniden oluşturman için kırk gün geçmesi gerekiyor. üç defa kırk günde Evet. Tamam, maşallah oluyor.
Tamam hocam.
Bu kenarlarına ne
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
süreceğiz? Fondöten sürsek olmaz mı? <laughs> Kapatıp.
Abla, abi bugün <laughs> niyeti bozmuş ha.
<laughs> Vallahi öyle.
Scarex, Dermatix, iz için herhangi bir şey.
Sigara.
Ben marka vermiyorum, hepsi aynı.
Tamam.
Tamam.
Kontak Tubex değil ama.
Tamam.
Scarex, silikonlu.
Silikonlu olacak.
Tamam. Tamam hocam.
İz için diyeceğiz.
Tamam mı?
Tamamdır.
Aynen öyle. Hadi
Tamam.
Anlaştık.
görüşürüz. Bir marka sevme, se söylemeyi sevmiyorum yani.
Görüşmek üzere.
Tamam, anlaştık.
Anladım.
Tamam mı?
Tamam.
Görüşmek üzere.